Size hepinize çikolata ikram edeceğim. Söz. Yolda oylarınızı bekliyorum ve hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar, eğer bugün ben temsilci seçilirse bugün hepinize çikolata dağıtacağım.
Ömer. Çikolata dağıtacaksın. Hala Ama bak biz onu duymamış olalım. O rüşvete girer.
O seçim vaadidir.
Seçim vaadi <laughs> başkanı değil mi?
Vallahi tebrik ediyorum.
Ama Ömer yani hakikaten boyundan ve yaşından daha marifetli bir çocuk olduğunu gösterdi bizlere.
Kızım siz de başkan yardımcısı mı olacaksınız?
Ömer, rakip kim?
Değerli arkadaşlarım, hepinize en içten sevgi ve saygılarımı selamlıyorum. Bildiğiniz üzere okul başkanı seçimleri başladı. Bu konuda hepinizden destek istiyorum. Yaşım küçük olabilir ama değerli büyüklerimin desteğiyle elimden geldiğinde hepinize yardımcı olacağım. Söz veriyorum. Bu yolda oylarınızı bekliyorum ve hepinizi çok, çok seviyorum. Arkadaşlar, eğer bugün ben temsilci seçilirsem bugün hepinize çikolata ikram edeceğim. Söz.
Arkadaşlar.
Elimden geldiğince hepinize yardımcı olacağıma söz veriyorum. Bu yolda oylarınızı bekliyorum ve hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar, eğer bugün ben temsilci seçilirsem bugün hepinize çikolata ikram edeceğim. Söz.
Bunlar ne mesela?
Bunlar çikolata. Arkadaşlarıma ve öğrencilerime çikolata vereceğim. Öğretmenlerime de çikolata vereceğim. Kazanırsam vereceğim hepinize. Adım Ömer Asaf Uç, 2B sınıfındayım. Başkan seçimi. Okulu güzelleştirmek istiyorum. Ve dünden kalan yemekleri götürmek istiyorum. Çünkü yemekler bayatlıyor. Daha güzel yemekler getireceğim. Süslendireceğim okulu. Daha da güzel süslendireceğim. Çikolata vereceğim. Hediyeler getireceğim. Kazandım. Çikolatalar arkadaşlarıma dağıtacağım. Bana oy verenlere teşekkür ederim.